Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için kat kat ayrılan nefis bir katmer tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabının içerisine 4 su bardağı un alıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra kontrollü bir şekilde yoğurmaya başlıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izleyerek birbirinden güzel tarifler için bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Seri bir şekilde hamuru yoğurdum. Ne çok sert ne de çok yumuşak bir hamur elde ettim. Bu kıvam yeterli olacaktır. Daha sonra üzerini streç filmle kapatıyorum. Yarım saat boyunca bu şekilde dinlenmeye bırakıyorum. Üzerindeki streç filmi kaldırıyorum. Streç filmi kaldırdıktan sonra tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum. Hamuru tezgaha alıyorum. Tezgaha aldıktan sonra şöyle bir tekrar toparlıyorum. Toparladıktan sonra 6 eşit parçaya bölüyorum ve avucumun içerisinde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hamurun tamamını elimde yuvarlayarak bezeler haline getirdim. 6 tane beze elde ettim. Üzerini temiz bir bezle kapatıyorum. Ardından tezgahın üzerine ve hamurun üzerine bir miktar un serpiyorum. Bir oklava yardımıyla küçük servis tabağı boyunda açıyorum. Videolarımı çevrenize ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Bu kadar açmamız yeterli olacaktır. Ardından diğer bezeleri de aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Dakikalar içerisinde yapabileceğiniz nefis bir katmer tarifi oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum.
Bezelerin tamamını bu şekilde açtım, hazırladım. Gördüğünüz gibi. 150 gram margarin kullandım. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Erittikten sonra bezenin her tarafına gelecek bir şekilde margarini sürüyorum. Diğer tarafını katlıyorum. Katladıktan sonra aynı şekilde bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek bir şekilde yağını sürdükten sonra katlıyorum. Gördüğünüz gibi bütün bezeleri aynı şekilde yağlayıp katlıyorum. Ben 3 tane bezeyi sade, 3 tane bezeyi de haşhaşlı yaptım. Haşhaşlı da gerçekten de muhteşem oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Eritmiş olduğum 150 gram margarinin içerisine 3 yemek kaşığı haşhaşı koydum. Güzelce karıştırdım ve karıştırdıktan sonra aynı şekilde bezenin her tarafına gelecek bir şekilde haşhaşını sürüyorum ve önce diğer tarafını katlıyorum. Aynı şekilde sürdükten sonra tekrar diğer tarafını da haşhaşını sürüyorum. Her katına gelecek bir şekilde sürdükten sonra bu şekilde hazırlıyorum. Diğer bezeleri de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. 3 tane haşhaşlı, 3 tane sade bezeleri tamamını bu şekilde hazırladım. Hazırladıktan sonra tekrar tezgahın üzerine bir miktar un serpiyorum ve oklava yardımıyla açıyorum. Küçük servis tabağı boyunda olması yeterli olacaktır. Bezemizin boyutu bu şekilde yeterli olacaktır. Aynı şekilde diğer bezeleri de açıyorum. Seri bir şekilde. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Tamamını aynı şekilde açtım, hazırladım. Ardından ocağa tavayı alıyorum. Tava hafif bir şekilde kızdıktan sonra yazmış olduğum bezeleri içerisine koyuyorum ve pişirmeye başlıyorum. Ardından ters çevirdim. Gördüğünüz gibi kabarmaya da başladı. Gerçekten de tel tel ayran enfes bir katmer tarifi oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve üzerine ben tereyağı sürdüm.
Gerçekten de alt ve üstü nar gibi kızardı. Muhteşem bir katmer tarifi oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Aynı şekilde haşhaşlı katmeri de pişiriyorum. Katmerlerin tamamını aynı şekilde pişirdim ve üzerine tereyağını sürdüm. Pişmiş olan katmerleri ardından servis tabağına alıyorum. Gerçekten de muhteşem bir katmer tarifi oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben sizlere şöyle iç dokusunda göstermek istiyorum. Gerçekten de kat kat nefis bir katmer oldu. Haşhaşlısı ayrı bir güzel, sadesi ayrı bir güzel oldu. Kat kat ayrılan nefis bir katmer oldu. Gördüğünüz gibi. Çayınızı demleyene kadar hazırlayabileceğiniz nefis bir katmer tarifi oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Ben haşhaşlı katmeri de şöyle bir göstermek istiyorum. Gerçekten de kat kat ayrılan enfes bir katmer tarifi oldu. Haşhaşlısı da çok lezzetli oluyor. Gördüğünüz gibi muhteşem bir katmer tarifi oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.